Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanında Taha var ve Pet Simulator X oynuyoruz. Kedi mi köpek mi tavşan mı? Tabii ki de kedi.
Dur bekle bekle.
Kedi kedi kedi. Kedi. Kedi ismi değiştiriliyor mu bunun? Aha Rene.
Mısır ne? <laughs>
İsmi Zeus tabii ki de.
Zeus bizim kralımızdır. Ben the best'im. Max rankım var benim. 200 bin elmas aldım.
Please pet mi? Ne?
O seni kandırıyor. Sakın pet verme.
Sen nereden biliyorsun?
Ben bayağı bir oynadım bu oyunu. Ben adamlardan dilendim. Adamlar beni banladı. Hesabım çalındı. Sonra dediler ki scammer benim.
Ya yapma. Her şeyimi kırıyor. Ben de kıracağım.
Ben sana pet vereyim mi? Pet açıyorum şu an.
Pet verme. Ben daha şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Para alıyorum.
Bir şey diyeyim mi sana? Mük petler vereceğim. Yani sıralamaya bak bak oyunun en prosu kimmiş?
Ya en pro sen misin? Benim bir gücüm var.
Evet. Çünkü senin petin bir güçlü. <laughs> Dur ben sana pet vereceğim.
<laughs>
Dur bekle bekle. Ben sana pet veririm şimdi.
Şunu kırayım da ben.
Aa ne oluyor? Benim bilgisayar dondu dondu. Sesi kısayım biraz. Çok sesi var. Trade at şimdi bana.
Nereden atılıyor ki?
Dur ben sana atayım, sen atmayı bilmiyorsan. Dur. Kabul et.
Trade.
Kabul et. Bak şimdi.
Bunu vereyim sana.
Ya verme verme. Kedi güzeldir. Şimdi ne istiyorsun benden?
Ben bilmem valla.
Bir sayı söyle. Ama B'li olsun.
Ne sayısı?
Yani milyarlı olsun.
50 milyar.
7 milyar az lan. Çok söyle.
100 milyar.
O da az.
300 milyar.
300 milyar tamam. Al bunu.
Ne? Ne?
Santa bak. Gördün mü? Bu şey. Ne denirdi bunun ismini unuttum. Sen unuttun mu sen de?
Santa şeydi, Noel Baba.
Santa şey değil mi? Noel Baba aynen. Noel Baba peti veriyorum. Bir şey diyeyim mi? Sen bunu alınca coşacaksın. Ama geri alırım.
Bu ne ki ya bu?
Bak şimdi gücünü iyi izle. Bak bu 366 milyar gücü var.
Aha geldi. Mitiko. Mitiko. Ne kadar güçlü?
366 milyar. Bak şimdi tıkla.
Oha ne oluyor?
<laughs> Ya gördün mü?
Bro.
Hadi sen onunla işte kasarsın biraz.
Aa! Sesini kısayım azıcık, böyle olmaz ya.
Benim petlerim hala seninki.
Bu ne ya? Bu ne? 1 milyon para mı oldu direkt? Koş koş koş.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Sen hangisin ki? Yoksun sen.
Bak gidiyorum ben.
Lan gidiyor. Ne ya? Nereye gidiyorsun?
Hoverboard.
Nasıl alacaksın onu?
250 Robux pahalı.
He. Sendeki petlere bak. Bu ya. Kim bu? Bir de kedi var bir tane. Kedi miydi?
Boş ver, verme sen ona.
Ne verecek bilmiyorum ki. 3 yıldız. Neyse ya. Cancım.
Frog diye birisi trade attı.
Bu ne? Upgrade. Ha. Hızımı arttıracağım ben. Hızlı koşmak istiyorum.
Oo, güçlüymüş.
Birazcık hızlı koşayım. Bu ne? Orb Search. Onu da alayım.
Oo, bu onda da varmış.
Al ya. Bunu da al. Tamam. More Diamond. Al. Bu ne? Bundan da al. Ne varsa al ya. Tamam. Bu kadar yeterli. Oo, bayağı hızlı koşuyorum.
Hii.
Ben kafayı yiyeceğim. Bu ne ya?
Uy, uy, uy.
İkide bir şey geliyor. Şu alayım. Bunda. Burada fuse varmış. Fuse ne?
Full mü petleri birleştirmem mi birleştirmesem?
Niye? Ne oluyor ya? Ben anlamadım. Gitti ya. Şu Diamond'a bak. Nasıl hızlı bu kadar oluyor ki?
Şu an vallahi YouTube'u ben yapsaydım. Adam çok pro, bir tane adam geldi.
Şunu çıkar kedicik. Zeus'cuk. Git sen. Bunun adını Zeus koyalım.
Zeus'a yazık. Zeus koyma.
Ne yapayım?
O benim. 5 milyar gem yap. 5 milyar gem veriyorlar sonra.
Tamam iyi tamam.
5 milyar gem veriyorlar. Bir şey değil mi? 5 milyar gem çok çok. Yani git 5 milyara 366 milyarı bırak, 2 trilyonluk pet alırsın. Şaka yapmıyorum.
Kır şunu. Kıramıyor. Oyun buga girdi.
Ne oldu?
Hayır. Ha.
Ha, kırdı kırdı. İnternet gitti sandım ben de.
Şunu alayım.
<laughs>
Oh. Paralara bak. Koş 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 koş.
Ya. Oo, elmas iyiymiş.
Şimdi alalım.
Oo.
16 milyon ya.
Keleş paran var, değil mi? <laughs>
Acaba neydi o? Acaba şey yapmadan gelseydim buraya, kendim gelmeye çalışsaydım ne kadar sürerdi?
Sen buraya gelebilirsin istersen. 250 milyon paran varsa diğer bölgeye de geçebilirsin. Bu arada
50 milyon sonra tam 250 milyon kalacak zaten.
sen burada buraya bir tane kasa gelecek ama gelmedi.
Açamıyorum ha.
Kasa neredesin kasa? Kasa gelmiyor.
Kasa mı?
Buraya bir tane sandık gelecek ama gelmiyor ki.
Ya boş ver ya, biz gidelim.
Neyse geç sen, boş ver.
Şunu da açayım. Bu ne?
Bak hazır mısın?
Bu ne?
E'ye bas ve
Çiu diye uçuyorsun. Senin petlerin burada kaldı. Ha, yok oldular.
bak uç.
Oha!
Bak yeni haritaya geldin.
Yeni harita mı?
Evet, başka bir harita da var. Oyunda tam tamına 4 tane harita var.
Aa! Niye böyle oldu?
Sen
Benim karakterim yok oldu.
benimki de aşağı uçuyor. Bence oyun bug'ı oldu.
Aa!
Bize ne oluyor?
Ne? Ne oldu?
Ne yapıyorsun, iyi misin? Bak ben buradayım. <laughs> Ne oluyor ya?
Bu ne? 50 bin diyor. Yok ya. Şunu al.
Açalım açalım bunu.
20 bin. 20 bin. Ha, geri geldim. Bu ne?
Bende teleport vardı zaten.
Bu ne biliyor musun sen bunu? Bakayım.
Sakın basma.
Olmuyor ki. Kedi. Kedi. Ne bu? Enchant. Ha.
10.000 verirsen özellik geliyor.
Tamam. Şunu alayım.
Ben de geliyorum, beni bekle, ben de bug oldu.
Oha ya. Çok veriyor. Ha. Hop. Şurayı açalım da. Ha, şöyle. Şunu alayım.
Bak iyi izle şimdi Fantasy oyunun kaç olacak? Yana bak. Yana bak.
Oha.
Ya bizim.
Buna da tek atıyor bu. Her şey tek mi atıyor bu?
Ben sana bir şey ver.
Tipe bak. Mor mor parlıyor.
Ben sana yine bir şey vereceğim, bekle.
Ne var ya?
Atıyorum trade ama atamıyorum. Oyun bug oldu yine. Bug oldu.
Buradan mı atılıyor? Ha. Attım ben.
At bana. Bende onun golden'ı da var Santa'nın. Bak.
Hani? Bende yok.
Bu.
Ha.
Ama bunu vermeyeyim, daha güçlüsünü vereyim. Bak sana bunlar çok yakışır. Şaka maka değil yani. Vallahi çok yakışır.
Oha ya. Tamam hadi ver.
Al bunları ama videodan sonra geri vereceksin he.
<laughs> Tamam tamam.
Vallahi vermezsen hesabını anlatırım oğlum. <laughs>
Oo. Ne güzel. Ne oluyor bunlar şimdi? Ne yapacak?
Bunu kır, kasayı kır, kasayı.
Oha. Kasa kırılacak mı şimdi? Oha, tek yedi.
Oo. Çünkü petlerin çok güçlü.
Evet. Şuradan. En pahalısı ne kadar mesela?
En pahalısı 150 milyon.
Oha. Ben ne alabiliyorum?
Biriktirirsin kolay ya.
Bunu mu açabiliyorum?
Evet, onu
Ya bunu açamadım.
orayı açma, kötü veriyor. Sen 18 milyon biriktir.
18 milyon, tamam.
Zaten tek atışta alırsın ki sen onu. Aa, paran kaç oldu?
Bakayım. O 15 milyon neredeyse.
Bir kere daha patlat yaparsın. Ya chatte ya dilencilere bak. Chat'e please pet yazıyorlar hep.
Evet.
Bir diyor ki bana 100 milyar gem ver, sana 100 milyarlık pet vereyim. Abi yürü git ya, kandırıkçı.
Para patlıyor. Bu kadar yetiyor galiba ya. 18 milyon.
Aynen. 18 milyon 500 binde.
Tam 500 bine geçti benimki.
Ben bekliyorum orada.
Bura mı? Bakayım.
Ben de geldim.
Ha.
Gel. Bak şimdi bunu patlat. Bu sana o kadar çok şey verecek.
Neyi patlatayım?
Şurada bir tane kasa var bak. Bu.
Bekle, haritayı inceleyeceğim. Real Pet Simulator 2.
2. Aynen. Eskiden ben Pet Simulator 2'de oynuyordum.
Ben bilmiyorum.
Bak şimdi buraya kasa gelecek. Bunu patlatacaksın. Bak easy gelen paraya bak.
Oha ya.
Neyse arkadaşlar.
Evet. Ya 150 milyon biriktireceğim ben ya.
Birikti mi ki?
Yok, 119 milyon var. Hı. Oldu. Ben gidiyorum.
Bana gem versene. <laughs> Gemim az.
Bende de az var.
Yine de ver. <laughs> Zaten bir daha.
Ya burayı açmayayım ya. Burayı açayım direkt.
Aynen öyle. Şimdi bak orada 50 milyarlık kasalardan var, onları patlatacaksın.
Kaç ver? Oha.
777 milyonluk haritayı açınca da orada 1 trilyonluk kasa var.
Şunu da patlatayım.
777 milyonluk haritayı açarsan
Para vermedi.
orada 1 trilyonluk bir tane kasa var. Onu da kırarsan sana çok para verecek. Dur, şu benden pet istiyor. Bakalım dilenci miymiş neymiş. Atalım bakalım. Attık.
Nerede? Kasa yok.
Ver bakayım sen bana petimi.
Ha. Kır ya şunu. Kır. Ha. Kır. Bu kaç verdi? Tamam, açabilirim burayı. Hop. Ya burada kasa masa yok ki.
Ya kardeş. Yo, şimdi gelir oraya. Bekle. Belki oyun kasıyordur.
Bulut var burada bir sürü. Ne kadar bekleyeceğim daha?
<laughs> Bilmiyorum. Ana ben.
Petlere bakın ya. Oo. Şunlara bakalım.
Arkadaşlar kasa yüklenmiyor. İsterseniz bir videonun sonuna gelelim biz.
Evet.
Hadi yanıma gel bitirek.
Şöyle petlerimiz de gözüksün.
Evet, çok iyi oldu ya.
Dur, dans yapayım da şurada.
Ben de yapayım mı? Ben de yapıyorum.
Oley.
Bitirebilirsin.
Petlere bak. Bir şuna bak.
Octagonsta o.
Bir de şunlara bak.
<laughs> Hadi neyse videonun sonuna gerek artık.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.
Like atmayı ve bildirimleri açıp abone ve yorumu unutmayın.
Evet, eğer bu oyunun devamı gelmesini istiyorsanız like atın.
Evet arkadaşlar.
Ve görüşürüz.
Hepinize merhaba. Hepinize bay bay.
Hadi görüşürüz.